Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda Euro Truck Simulator 2 Multiplayer'ın yeni bir bölümündeyiz. Altımda çok güzel bir Renault RangeT var. Hemen bu aracın üzerindeki kodlamalardan bahsetmek istiyorum. Motor şanzıman olarak Scania S730'u motoru ve şanzımanını koydum arkadaşlar. Üst ışıklara küçük ışık ekleyip parlattım arkadaşlar. DAF'ın güneşliğini ekledim. Ön cam logolarına V8 ışıklarını ekleyip parlattım. İçerideki o ışık panosuna da Scania'nın kendi logosunu ekleyip parlattım arkadaşlar. Onun dışında dışarıda bir kodlama yapmadım. Aracın içine de çaktırmayın, bir kodlama yok aslında. Arkamızda standart bir Schwarzmüller dorsesi var. Sade olsun istedim. 1.40'da olduğumuz için hemen böyle yapmak istediğim bir araç oldu. Hem bakın, yani bilerek de bir de karanlığı bekledim, yoksa bu parlaklığı alamıyorduk arkadaşlar. Ben denedim, oyun gündüzken girdim. Bu arada eski makyajsız RangeT'liyiz. Bir de bunun yeni kasası çıktı biliyorsunuz. O yok arkadaşlar, yani bu videoda o yok. Ama onu da video çekeceğiz en kısa zamanda. Şöyle hemen dönelim, dönelim, dönelim. Yani 1.40 aslında çok güzel bir güncelleme olmuş. Grafik olarak efsane. Yani şu direksiyonun üstündeki işlemeleri görüyorum ben şu anda. Ki 144 Hz monitörü olmayan biri söylüyor bunu. 60 Hz'lik monitörle oynayan biriyim. Ama şöyle bir sıkıntısı oldu. Gündüz girdim dediğim gibi ama yani gündüz aracın o ışıklarının yandığını anlamıyorsunuz. Hiç sıfır yani, hiçbir şekilde. Yavaş gel biz. Bir önceki man videosu arkadaşlar 1.39'da çekildi. 1.39'un son videosuydu o zaten. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. O videodan sonra aslında ben video çekmeye devam edecektim. Hatta 1.40 geldi. Aha dedim. Deneme fırsatı buldum yani. Ama modlar 1.40'da düzgün çalışmıyor. Çünkü 1.39'daki ışıklar 1.40'a göre değil. 1.39'a göre. 1.39'da cuk oturuyor ama 1.40'da saçmalıyor. Ben de o yüzden o videoları çekemedim. 3 araç vardı yani, çekmek istediğim 3 araç vardı. 3'ü de gitti. Birini tekrar yapıyorum ama yani kararsızım. Tamponu flare'li, yani o ışık kodlarından olduğu için ışık kodları da daha çoğu 1.40'a entegre olmadı yani, yapmadı. Van Der Roling'de, Truck Junkie'de yapılacağı söylendi. Ben onlara sordum. En kısa sürede geçirileceği söylendi. Çünkü gerçekten çok güzel modlar var orada da. Yani inşallah en kısa sürede 1.40'a uyarlarlar ve ben de o arabanın videosunu çekerim. Çok güzeldi gerçekten. Çok ama çok güzel bir araç. Aa, bu kenarlara binalar eklenmiş. Ben daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Girmediğim için bilmiyorum yani. Benim artık ETS'de tek olayım video çekmek için giriyorum. Videoyu çektikten sonra Vın Turizm kaçıyorum. Artık Valorant'a giriyorum. Daha Black Legion biraz ilerlesen hani sıfır kamerasında kalmışsın belli. Ha pardon, önünde araç varmış, görmedim. Pardon. Böyle el frenimizi bekleyip ışıklarda delirmeye başlayalım. Karşı Black mahvetme modon. Yani ne var bir saniye bekleseniz ne var? Ben örnek olsun diye çaldım. Normalde direkt lock diye korna yapıştıran bir insan değil. Yanlış olmasın. Oo maşallah. Arkadaşlar şunu fark ettim. Daha dediğim gibi yeni girdiğim için bana göre yeni. Ama 1.40 videosunu çeken herkes bilir. Mesela farlar önceden direkt tak tak açılıp kapanıyordu. Şimdi animasyon eklemişler. Bence çok güzel olmuş. Yani olması gereken bir şeydi. Biraz daha böyle gerçekçi yapılması için. Bakın böyle göstereyim. Oo ben kornaları kapatamıyor muydum ya?
O kornaları kapattım arkadaşlar. Yani yoksa çekilmezdi bu trafik. Yani şimdi kornaları kaldırdığı için şimdi adamlara kızıyorduk. Doğru. Ama görüyorsunuz yani ben kornaları kapattım. Oyun ayarlarını kornayı kapattım. Yani adam bir taraftan hem haklı hem haksız. Çünkü iletişim kurmaya çalıştığımızda falan kornalar yoktu. O konuda sıkıntıydı. Ama böyle trafikte de yani direkt böyle korna yazılması tamam, belki öndekini uyarıyorsun. Hadi git artık bak seni bekliyoruz. Çekilmezsen diyerekten adama laf edebiliyorduk ama adam da haklı şimdi. Bizim de kulağımız mahvoluyor şimdi. Adam hem bizi düşünüyor yani, hem kornayı kaldırınca küfür yedi adamlar ama kornayı aktifleştirince de şimdi küfür yiyorlar. Onu anlamadım. Orada bir karışıklık var. İleriden tersten giren mi var bir bakalım. Ey yavrum ey. Oo, herif ters girmiş. Seni aldık, bunu aldık. Bakın telsizde bile şey yaptığına göre demek ki birileri telsizde trollüyor. Ben o yüzden telsizi hiç açmıyorum biliyorsunuz zaten. Yani şuranın hiç durmaması lazım ki biraz ilerleyelim. Ben bu trafiği atlatayım geliyorum arkadaşlar. Bak bak o kadar uca kadar gelirsen olacağı o. Gece gezmesi olaylı bitti ya. Gezemedik ki. Ivakon güzelmiş kardeş. Biraz normale dönelim ya. Hadi ya. Yemin ediyorum tam kapanmadan sonraki Türkiye trafiği ya. Yani buraları hızlı atlatsak güzel olur. Lan! Hata benim. Yani aslında ama neyse doğru hata benim burada, yapacak bir şey yoktu. Yani biraz durmam lazım. Çok dibine girdim. Hadi beyler, hadi beyler. Yapıştıralım şu gazlara hadi. Allah. Gene mi? Gene mi ya? Herif sigaradan gitti usta. Beyler daha çok yolunuz var ya. Vallahi bir Düsseldorf'a bir gidin. Bence hiç yani burada devam etmeyin. Hadi kardeşim. Hadi <laughs> kardeşim. Bak sen de büyük olasılıkla aynı yoldan geldin. Yolun durumunu biliyorsun. Bas kurtulalım şuradan. Bas. Oyun her konuda ciddiye gidiyor arkadaşlar ya. Hem trafik olarak gece trafiği İstanbul trafiğine bayağı Allah bayağı bir benzemiş artık, onu öğrendim. Çünkü sabah bomboştu yani. Ben o ışıklarda da geçtim.
Bu kadar hasara bence hata vermesi çok normal arkadaşlar. Asla F7 atmam. Yani şu an Alt F4 çekerim ama F7 atmam. <laughs> Buradan söylüyorum. Beyler hadi birazcık daha lütfen mesafeyi arttıralım hani. Biraz ortalama ne yapıyorsun? Biraz hız sayısını arttıralım. Hadi mazotunuz benden hadi. Kalesin oradaki benzinliğe gidelim. Mazotlarınızı fullleyeceğim. Ama basın hadi. Skoda seninki de benzinliyse benzini, mazotsa mazotu fullledim bak. Sıkıntı yok. Koca tırlarınkini fulllemişim. Seninkini mi fulllemeyeceğim be? Hadi ben delirdim arkadaşlar. Şu an oyundakilerle saçma şekilde konuşmaya çalışıyorum. Delirdim. Kafa kalmadı. Kafa gitti. Hadi hadi yapıştır koş. Şu Renault'a da artık bir DLC paketi ne diyorsunuz arkadaşlar? Nasip olur mu? Bence olur. Bakın 1.40'da mesela gelen güzel şeylerden biri yoldaki o işlemeleri de artık görebiliyoruz yani. Ben önceden göremiyordum. Şimdi o konuda çok mutluyum. Yani gerçekten 1.40 mesela yani işte 1.36'da 1.37'de falan ben böyle farklar göremiyordum ama 1.40'da yani zaten adamlar grafik için getirdi çoğunu ama gerçekten güzel şeyler geldi. Bunu başardılar yani. Bakın o Duisburg çıkışının oradaki o trafik olmasa bomboş ya. Fren fren fren. Retarder çalışıyor galiba. Allah. Ama orada dur ya, dur artık ya. Sen Renault'sun ya. Sen RangeT'sin ya. Yapma bunu. Sana ABS mi koymadılar? Ne yaptılar? Otomatik retarderi var. Oo yavaş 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 yavaş. Bu videonun editi arkadaşlar bayağı bir sürecek, <laughs> haberiniz olsun. Yani o yüzden gerçekten bu videoya bir like atın ya. Yani ben o oradaki trafiği hızlandıracağım, keseceğim. Duramadım, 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 duramadım. Duramadım. Trafikte yokmuş ki ileride. Keşke sağdan devam edebilseydim. Vallahi keşke girseymişim ya. Pişman oldum şimdi. Orada ne oldu anlamadım ki. Şu otomatik retarder sesine bayılıyorum arkadaşlar ya. Ninni gibi geliyor. Otobüse seyahat ettiğim için birkaç defa uzun yola bilirim. Güzel. Böyle gece kalkarsınız, bu sesle geri yatarsınız. Şunların da suçu var. Etli ekmeklerin de suçu var. Yani etli ekmek ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Benim araba burada hayatta çalışmaz. X'imiz çalıştı. Şöyle hızlı kaydımı alayım. Gerçekten gece gezmesi kanlı bitecek arkadaşlar ya. Bu komedi olsun diye söylemiyorum yani. Kardeş dorsen açık dorsen. <laughs> Bilerek açmış arkadaşlar. Kodla açılıyor biliyorum. İçi de boş. Senin dorsene hasar vermek vardı da. O nasıl çıktı? Yani bu lan lan lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Ha bu da demin makasçı. Bak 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 bak, karşıdakiler de sarhoş. Yok arkadaşlar. Aa, gece girmeyin. Bu oyunun gece saatinde girmeyin. <laughs> Neler oluyor? Ne oluyor? Ben de geçerim şöyle. Hiç sizin tartışmanıza giremem. Vallahi bu gene vurdu ya. Ne taşıyorsun oğlum sen? Kaç ton Aga be adam yeni fix çekmiş be. Doğrudur. Lan girme işte, girme ya.
Allah Allah. Bu herifi geçmem lazım arkadaşlar. Bu herif hızlanamaz çünkü ağır yük taşıyor. Yani hızlanamaz, anladınız mı? Hızlanamaz. Şansıma da karşıdan gelenler var, tokatlayamam. Aslında ben düşünüyordum yani. O daha trafikteyken düşünüyordum. Bu videoyu silsem mi, girmesem mi, başka gün mü girip yeniden video mu çeksem? Ama o kadar olay yaşadıktan sonra insanın silesi gelmiyor arkadaşlar. Hadi hadi yapıştır. Vallahi arkadaşlar. Ya da neyse devam edelim. Normalde sağda bitirecektim ama şimdi tahmin edemiyorum. Ben bunun kaç dakikasını keseceğim. Aa, burası değişmiş. Aa, çok güzel olmuş. Kaleyi herhalde düzdür. Bakayım. Düzdür ya. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen şimdi? Sen şimdi ne yapıyorsun? Kayıttayım. Bak bak, bu da sağımdan girmeye çalışıyor. Ne yapıyorsun sen? Vallahi kayıttayım. Hiç umurumda bile. O herifte bir şey var yani. O belli yani. Kafa gitmiş. Kafa başka yerlerde. Ya ne yapıyorsun? Bak kesin mi anlatacağım ya? Kesin mi anlatacağım? Artık bitti ya, yeter. Bu da sağımdan ortaya çarptı işte. Kendi hatası, sağdan ne zaman sollanır? İngiltere'de solla. Bu da sollama. Burada yasak. Gerçi zaten kim İngiltere'ye gidiyor ki orada sollama kuralı olsun. Zaten gidenlerin yarısı da ters şeride giriyor yanlışlıkla. Aa dur, karıştırmışım diyerekten. Oh be, trene geldik. Bu herifi düz yolda bir yakalasam geçeceğim, ağlatacağım da geçemiyorum, yakalayamıyorum. Hadi hadi hadi. Oh son anda. Hiç duramazdım arkadaşlar. Arkamda doluyor. Burası doluymuş, yoksa buraya girecektim de.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Lan. Ne yapayım ben orada ya? Hadi tamam, arabanın arıza yapması işte, gerçi onun da suçu önümdeki. Ben gördüm, ben videoda fix attım, 2 dakika sonra pat. Da o herifin öyle çıkması, bunun vurması, bilmiyorum, çok karışık, çok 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 karışık. Hiç bulaşmadan basıp gidelim en iyisi. Yalnız RangeT'nin uzun farlarını mı kısmışlar? Ben anlamadım. Bakayım. Gibi yani. Daha sanki eskiden uzağa gösteriyordu ya. Biraz kısmışlar mı? Bana mı öyle geliyor? Yavaş burada, yavaş. O kadar da değil ha. O kesin şey var bunda ya. Lan bir de dorsesi herifin üstüme düştü. Çıldıracağım. Ha, kendisi düşmüş. Ne oluyor ya? Bu video bitsin artık ya. Bu araç buradan çalışır mı? Çalışmaz. Çalıştı. Vallahi çalıştı. Helal lan sana. Helal lan sana. Beni kapak etmiş olsam bile helal lan. Hadi yapıştıralım. Hatta arkadaşlar ben ne yapayım biliyor musunuz? Eğer bir olay olmayacaksa ileride ben direkt finish'e bitiyorum. Finish'e gidiyorum. Ha, yarışı kazanacağım.
Ben direkt benzinliğe gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, en son diyordum ya da eğer bir şey başıma gelmezse ben direkt benzinliğe gidiyorum dedim. Ama orada kaydı durdurduğum anda bariyerlere çıktım. Bulamadığım için de F7 attım ve yoğun çöküşten dolayı kaleye bakın kick yedim. Ben de dedim hiç zorlanmanın halim yok. Demek ki bu videonun olmaması gerekiyormuş. Ama ben inat tabii atacağım bu videoyu, sizlere ulaştıracağım. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videodan keyif aldığınız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Biri Instagram adresim, biri YouTube kanalım Instagram adresi, biri garaj sayfam arkadaşlar. Discord adresim açıklamalarda var arkadaşlar. Sınırsız linkleri dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.